Kahramanmaraş merkezli depremlerde evleri yıkılan veya hasar gören vatandaşlar için oluşturulan konteyner kent, toplu yaşam alanlarında ikamet eden depremzede vatandaşları gece gündüz demeden yalnız bırakmayıp ziyaretlerde bulunan Başkan Kılınç, K dört, K on beş ve K on dokuzda ikamet eden vatandaşlarla bir araya gelerek sorunlarını dinledi. Vatandaşlarla bir araya gelen Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, altı Şubat felaketinde evleri yıkılan veya hasar alan vatandaşlarımız için oluşturduğumuz konteyner kentlerde ikamet eden vatandaşlarımızın sorunlarını dinleyip onlara çözüm sunabilmemiz için yalnız bırakmayıp gece gündüz demeden onların yanında oluyoruz, olmaya da devam edeceğiz. Bu zorlu süreci inşallah hep beraber atlatacağız ifadelerinde bulundu. Asrın felaketini yaşayarak zorlu bir süreçten geçtiklerini dile getiren vatandaşlar, Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç'ın her koşulda yanlarında olduğunu belirterek teşekkür ettiler.